Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Herkese selamun aleyküm. Başlamadan önce çalışmamızın amacını bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Bu çalışmada Kur'an-ı Kerim'in harfleri bilip ama okurken birleştirmeleri yapamayanlar için yapıyoruz. Öncelikle her ayet için kelimeleri tek tek okuyacağız yavaş yavaş. Daha sonra işaretimizi ayetin sonuna koyup şu şekilde normal bir hızda ayeti okumaya çalışacağım. Çünkü takip etmemiz de önemli. Yoksa tembelleşebiliriz. Yani gözlerimiz tembelleşip normal bir okumaya geçemeyebiliriz. Bunu bu yüzden yapıyoruz. Rabbim şimdiden hatalarımızı affetsin. Başlayalım. Meseluhum kemeseli. Tabi burası birleşeceği için kemeselil lezi. Burada bir uzatma var. Ancak devamında da birleştiği için bu leziz tevkade nera. Tevkade şuraya kadar. Nera. Burada yine uzatma var. Nera. Yani dolayısıyla şuradaki uzatmayı yapmıyoruz. Şu şekilde kemeselil leziz tevkade nera. Felemme. Burada uzatma var. Bu normal bir uzatmanın ardında elif ya da hemze gelince biraz daha fazla uzatıyoruz. Felemme. Yine şurada da hemze gelmiş. Bakın burada elif, burada da hemze. Edaet. M uzatma var görüyoruz. Havlehu. Yine şurada hu'da zamirden dolayı uzatıyoruz. Yani hu şeklinde hafif bir uzatma. Zehebe. Zeheballahu. Zehebe'yi Allah lafzıyla birleştiriyoruz. Zeheballahu. Bi nu. Şurada bakın uzatma var. Bi nu rihim. Ve terakehum. Fi uzatma var. Zulüme. M'de uzatma var. Zulümetin. Normalde tin ardında lem gelince tille. Zulümetille. L'de uzatma var. Yubsirun. Yine şurada uzatma var. Yubsirune. Tabi sonda olduğu için yubsirun diye bitiriyoruz. Şimdi normal şekilde okuyorum.
Meseluhum kemeselillezi istevkade nâra felemmâ edâet mâ havlehu zeheballahu binûrihim ve terakehum fî zulumâtin lâ yubsirûn. Bu arada burada yub derken b'yi biraz vurgulu söylüyoruz. Yub. Aynı zamanda şurada lemme derken iki mim yan yana gelince mimin birini tutup diğerini bırakıyoruz. Summun, normalde summun devamında B geldiği için bunu M gibi okuyoruz. Summum. Devamında yine bukmun, bukmun. Burada bukmun normal okuyoruz. Yine umyun ama burada da umyun. Yani N'de bir kural var. Burada direkt bakınız bukmun diye okuduk. Burada ise umyun diyerek okuduk. Yani burayı okurken umyun demiyoruz. Umyun demiyoruz. Yani umyun bu şekilde bu sesi çıkarıyoruz. L yerci'un. Yine şurada bakınız uzatma var. L'de bir uzatma var. La yerci'un. Tabi yerci'une ancak sonda olduğu için yerci'un diyerek bitiriyoruz. Okuyorum. Summun bukmun umyun fehum la yerci'un. Ev kesayyibin. Yine n'den sonra bin derken mim var ve n'yi mime girdiriyoruz. Kesayyibim gibi. Mines semai. Burada bakınız uzatma var. Normal bir uzatmalarda yine hemze. Mines semai fihi. Fi'den uzatma var. Fihi. Zulume. Yine şurada uzatma var. Zulume tun. Normalde tun. Ardında vav geldiği için neyi vava girdiriyoruz. Yani zulumetun ve devam ediyoruz. Ve ra'dun, yine ra'dun normalde ama vav geldiği için ra'dun ve berk durduğumuz için berk burayı biraz vurgulu söylüyoruz. Berk gibi. Yine cimi vurgulu söylüyoruz. Yec derken yec alu, şurada uzatma var bakınız. Yec'alune esa uzatma var. Bi'ahum Fi uzatma var. Bu fi'nin zaten kendinde bir uzatma var. Ardında elif olduğu için yine fi biraz daha fazla uzatıyoruz. Hem elifte hem z'de uzatma var. E, z, nihim, minessave. Bakınız burayı birleştiriyoruz. Mines, mines diyerek minessave, minessave, v'de uzatma var. İki, minessave, iki, hazere birleştiriyoruz. Hazerel mevt. Vallahu Allah muhyi birleştiriyoruz. Muhitun devamında tun yani B olduğu için bunu muhitum M gibi okuyoruz. Muhitum bil kafir, K'de uzatma var. Şurayı birleştiriyoruz. Bil diyerek bil ke firin rin derken de yine şurada uzatma var. Sonda olduğu için rine yerine rin diyerek bitiriyoruz. Okuyorum. Ev kesayyibin mines semâi fîhî zulumâtun ve ra'dun ve berk yec'alûne asâbi'ahum fî âzânihim mines-sevâ'iqi hazerel mevt vallahu muhitun bil kâfirîn. Yeke, K'de uzatma var. Yeke, du birleştiriyoruz. Dul, yeke, dul, berku, yeke, dul, berku, yak, yaktafu, eb, eb derken b vurgulu söylüyoruz. Eb, sarahum, sağda uzatma var. Eb, sa, rahum, kulleme, m'de uzatma var. Yine ardında elif geldiği için biraz fazla uzatıyoruz. Yine eda, e, yine hemz olduğu için normal uzatmayı da diye uzatıyoruz. Lehum, iki mim yayına geldiği için birini tutuyoruz. Lehum, lehum meşev şeklinde okuyoruz. Meşev fi, duracağımız zaman fi diye dururuz. Ama devam edeceksek fihi diyerek devam edebiliriz. Ve ize, Z'de uzatma var. Tabi bu normal uzatmanın ardında elif olduğu için aynı şekilde biraz daha fazla uzatıyoruz. Ezleme aleyhim kamu, hem k'da hem mu'da uzatma var. Burada elif, burada da vav uzatması. Velev şe, yine bakınız normal uzatmalarında hemze var. Velev şe'e, Allah lafzıyla birleştirince Allahu lezehebe bisem'ihim ve ebsa, eb derken b'yi biraz vurgulu. Ebsa Burayı uzatıyoruz. Ebsarihim. İnne iki ne yan yana geldiği için birini tutuyoruz. Diğerini bırakıyoruz. İnne birleştirirken innallâhe ale. Ale'de şurada uzatma var. Bu uzatmayı ama e gibi ale diye uzatıyoruz. Yani bu y gibi ama ale diye okuyoruz. Kulli şeyin neyle bitiyor? Devamında kaf var. Şeyin diye. Şeyin değil. Şeyin kadir. Normalde kadirun ancak sonda olduğu için kadir diyerek bitiriyoruz. Y bir uzatma var. Ve ardında elif olduğu için yine biraz daha fazla uzatıyoruz. Eyyühe ve burayı birleştiriyoruz. Tabii bu uzatmayı yapmıyoruz o zaman. Uzatma var ama H'de. Birleştirince eyyühenne iki mim yan yana geliyor. Eyyühenne mim iki nun. Eyyühennesu ve burada nunun birini tutuyoruz. Diğerini bırakıyoruz. Yani iki n'nin eyyühenne ikincisinde uzatma var. Birleştirirken su'budu yine şurayı birleştiriyoruz. Eyyühen ye eyyühenne su'budu diyerek burayı da birleştiriyoruz. Şurada uzatma var. Rabbekum ve birleştiriyoruz. Rabbekumu ellezî, Rabbekumullezî ve şurada zi diye uzatmamız var. Halakakum, halakakum vellezîne, vellezîne yine şurada uzatma var. Zi derken min yine burayı nundan sonra kaf olduğu için min şeklinde okuyoruz. Gab derken burada b sesini vurguluyoruz. Gab likum leallekum tettekun. Şu üst kısmı okumayı unuttum. İkisini beraber okuyacağım. Yekedul berku yaktafu ebsarahum kullama edâ'e lehum meşev fîh ve izâ azlama aleyhim kâmû وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ إِنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. يَا Eyyühen nâsü u'budû rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ellezî derken z'de bir uzatma var. Ceale lekum, lekum derken lekumu devamında lekumul erda birleştiriyoruz. Lekumul erda firaşen, şen diye bitiyor ama devamında vav olduğu için şev diye birleştiriyoruz. Şev, firaşen ve vav'dan sonra ves birleştiriyoruz. Vessemâe yine bine, eğer duracaksak bine diyerek duruyoruz. Ve en, burada en değil en gibi okuyoruz. Ve enzele mine birleştiriyoruz. Mine semai me en uzatma var bakınız. Hem burada semai derken burada yine me en ardında hemz olduğu için normalde bir uzatma var, ardında hemz olduğu için daha fazla uzatıyoruz. Me en şurayı me en diyerek okuyoruz. Fe ehrace bihi mine, şurayı birleştiriyoruz. Mine semerati, ra'yı uzatıyoruz. Şurayı da mine semerati rizkan, normalde rizkan devamında lem olduğu için rizkal lekum, rizkal l sesi olduğu için rizkal şeklinde okuyoruz. Fele tec'alu, c'yi vurgulu söylüyoruz. Tec'alu lillahi en neyi en gibi okuyoruz. En deden den burası tabi devamında vav olduğu için en deden neyi vava girdiriyoruz. Ve entum yine neyi en bu şekilde entum te'alemune, normalde te'alemune sonda olduğu için te'alemun diyerek bitiriyoruz ve şurada vav uzatması var. Okuyorum.
اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً وَأَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Ve in derken in, n'den sonra bu ses olduğu için ve in diye okuyoruz. Yine n'den sonra t, kun, tum, kuntum, fi uzatma var. Ray bin n'li bitiyor bakınız, bin derken devamında mim olduğu için ray bim. Yine burada iki mim yan yana geldiği için mimme birini tutup diğerini bırakıyoruz. Ve m'yi uzatıyoruz. Nezzelne yine n'yi uzatıyoruz. Ale, ale, l'yi uzatıyoruz. Ab, ab derken b'yi vurgulu söylüyoruz. Abdine, fe'tu, bakınız burada bir fe'tu elif var. Fe'tu uzatıyoruz. Bir su, suyu uzatıyoruz. Suratin, tabi tin diye bitiyor. Devamı min olduğu için, mim geldiği için suratim birleştiriyoruz ve n'yi m gibi okuyoruz. Yine aynı şekilde mim n'yi burada da m gibi mim misli duracaksak misli diye okuyoruz. Ved'u yine şurayı uzatıyoruz. Ved şurayı d'yi vurgulu söylüyoruz. Ved gibi. Şuhede yine şuhede normalde uzatma var. Ardında hemz olduğu için d biraz fazla uzatıyoruz. Ekum iki mim yan yana geldiği için ekum mimin birini tutup diğerini bırakıyoruz. Min yine nundan sonra min d geldiğinde min, yani gördüğümüz gibi kuralların birçoğu n sesi üzerine, yani bunun tenvinli ya da cezimli oluşuyla, yani sükun oluşuyla alakalı. Min duni sessiz oluşuyla yani. Burada da min diye okuyoruz. Min duni. Burada Allah lafzının önünde iyili olduğu için Allah lafzını min duni nillahi nillahi diye okuyoruz.
İn yine in ne var? Kun yine n sesi var. Kuntum sa'yı uzatıyoruz. Sadıkîn normalde kîne burada uzatma var. Ama sonda olduğu için sadıkîn diyerek bitiriyoruz. Okuyorum. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suratin min mislih ved'u şuhedâekum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fe in normalde in devamında l olduğu için illem gibi illem şeklinde okuyoruz. Tef'alu, tef'alu, lu şuradaki uzatma var. Velen yine nundan sonra yani n sesinden sonra t olunca velen tef'alu diye tef'alu lu'yu uzatıyoruz. Fetteku burada uzatma var ancak devamında birleştirdiğimiz için bu uzatmayı yapmıyoruz. Fettekun nara yine burayı birleştiriyoruz. Naralleti uzatıyoruz şurayı. Ama burayı birleştirirken fettekun iki nun yan yana geldiği için birini tutup diğerini bırakıyoruz. Fettekun naralleti ve ku duhe ku'yu uzatıyoruz. H'yi birleştirdiğimiz için uzatmıyoruz. Normalde uzatma var. Ve kuduhen nasu yine iki N sesi yan yana geldiği için ya da nun yan yana geldiği için birini tutup diğerini bırakıyoruz. İkincisinde uzatma var. Ve kuduhen nasu vel şurayı birleştiriyoruz. Vel hicarah eğer duracaksak bu T sesini okumuyoruz. Eğer devam edecek. Vel hicaratu diyerek okuyoruz. Uiddet uid derken D'nin biri vurgulu. Uiddet li lil lil kafirine normalde. Ancak sonda olduğu için kafirin diyerek bitiriyoruz. Okuyorum. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Hatalarımız affolsun. Sadakallahul azim.